Birazdan seni gelip alacaklar. Limandan bir yük gemisiyle buradan gideceksin. Bak, Hande, bu senin son şansın. Çek git buradan. Yeni bir hayata başla. Hani derler ya, babanı da görsen tanıma. Aynen öyle. Beni gördüğün zaman tanımayacaksın. Yepyeni bir hayatın olacak. Hande, beni duyuyor musun kızım? Anlıyor musun söylediklerimi?
Kaç diyorsun yani, öyle mi baba?
Evet, kaç diyorum. Kaç. Ne yapacaksın? Cezaevlerinde çürüyüp ölecek misin? Kaç tabii.
Bana kocamı öldürten o insanlardan hesap sormayacağım. Kendi doğduğum, büyüdüğüm yeri terk edeceğim.
Hande! Çıldırtma beni! Tepeme attırma! Sen cinayet işledin biliyor musun? Ne diyeceksin hakime? Ben iki kişiyi öldürecektim, yanlışlıkla bir kişiyi öldürdüm mü diyeceksin ha? Niye anlamıyorsun? Kızım, seni bundan sonra kimse kurtaramaz ya. Bunu anla. Benim ne param var, ne gücüm var. Oyun bitti Hande. Bak annem bile bizi terk etti ya. Hırsımızın kurbanı olduk biliyor musun Hande? İkimiz de hırsımızın kurbanı olduk. Yeter. Bırak bu hırsı. Terk et. Bırak ne yapıyorsa insanlar yapsınlar. Yeter artık ya. Git kendine yeni bir hayat kur. Bak. Kızım seni böyle uğurlamayı hiç istemezdim. Aklımdan bile geçmezdi. Keşke sana daha güzel bir hayat verebilseydim. Ama şu anda elimden gelen tek şey seni buradan kaçırmak. Başka, başka yapacak hiç, hiçbir şeyim yok. Senden özür diliyorum. Ah kızım. Sen de benim gibi hayatını heba etme. Git. Git yeni bir hayat kur. Bu senin yeni hayatının anahtarı. Bunu sakın kaybetme. Al.
Baba.
Al.
Baba.
Al kızım. Gel. Hadi.
Kalp Yarası A T V'de.